Madde 1. Gayrimüslimlerin askerlik yapmadığı. Bu bizim tarih edebiyatımızda ve yanlış tarih bilgimiz dolayısıyla siyasi edebiyatımızda son derecede yanlış olarak bilinen ve yorumlanan bir olaydır. Gayrimüslimler askerlik yaparlar. Hem sadece öyle sandığınız gibi tabip olarak, eczacı olarak, mühendis olarak değil, bayağı muharip sınıfların içinde de bulunurlar. Sırf subay olarak değil, nefer olarak da yaparlar. O kadar ki Osmanlı donanması Noel'de ve Paskalya'da demir atar. Çünkü mürettebatın çok önemli bir kısmı yortu için evine gitmek zorundadır.
Ünlü tarihçi ve yazar İlber Ortaylı'nın konuyla alakalı olarak yapmış olduğu açıklama aynen bu şekildedir. Osmanlı İmparatorluğu, kendi çağdaşı olan o devrin Avrupa devletlerine ve Rusya'sına nazaran çok daha farklı bir yapıya sahipti. İmparatorluk nüfusunu asli unsur ile birlikte teşkil eden azınlık halklara karşı Osmanlı'da genel bir hoşgörü durumu hakimdi. Osmanlı İmparatorluğu'nun asli unsurunu teşkil eden Müslüman tebaa elbette yılbaşı kutlamıyordu. O zamanlar yılbaşı kutlamak gibi bir gelenek yoktu. Hristiyanlar arasında da yılbaşı kutlanmazdı. Esasında günümüzde yılbaşı kutlamak Hristiyanlık dinine özgü bir durum olmayıp Çin ve Japonya'dan tutun İsrail ve Güney Amerika yerlilerine kadar Hristiyanlık ile alakası olmayan birçok toplum tarafından da kutlanan bir takvim şenliğinden başka bir şey değildir. Yılbaşı kutlama geleneği 20. yüzyılın ikinci yarısından sonra değişen teknoloji, ekonomi ve küreselleşme ile beraber tüm dünyada yaygın hale gelmiştir. Ondan önce böyle bir durum yoktu. Dolayısıyla Osmanlı İmparatorluğu zamanında yılbaşı kutlamak gibi bir adet bulunmuyordu. İmparatorluğu teşkil eden halklar arasında da böyle bir gelenek doğal olarak yoktu. Ancak Osmanlı İmparatorluğu, Hristiyanlık dinine özgü olan, öteki bayramları ve özel günleri kutlayan tebaasına her türlü kolaylığı tarih boyunca sağlamıştır. Osmanlı donanması, kendi bünyesinde görev almış olan Hristiyan askerlerine Noel, Paskalya ve Yortu gibi dini günlerde özel izin vermiş ve hatta bununla da yetinmeyip donanmaya demir attırmıştır. Öte yandan Hristiyan tebaanın ibadet ve yaşam tarzına katiyen karışılmamıştır. Osmanlı İmparatorluğu bir devlet politikası olarak farklı din, etnik kimlik ve yaşam şekline sahip olan bu insanlara sataşılmasına hiçbir şekilde müsaade etmemiştir. O devrin güçlü imparatorluklarına bakıldığı zaman aynı hoşgörü ortamına pek rastlanmadığı tarihi vesikalar ile sabittir. Avrupa ülkeleri ve Rusya'da bırakın Yahudi ve Müslüman azınlıklara müsamaha gösterilmesini, Hristiyanlığın farklı mezheplerine mensup insanlar bile yaşadıkları ülkelerde hiçbir zaman kabul görmemişlerdir.
Avrupa devletleri ve Rusya'da azınlık unsurlara karşı katliam, cinayet, gasp, fiili veya sözlü saldırı olayları sık olarak yaşanıyordu. İnsanlar genellikle Yahudilere yönelik şiddet olaylarının sadece Adolf Hitler döneminde Almanya'da yaşandığını zannetmektedir. Halbuki tarihin belli dönemlerinde Avrupa'da ve Rusya'da Yahudilere ve Hristiyanlığın azınlık mezheplerine mensup olan insanlara yönelik yağma eylemi, cinayet ve katliam gibi çirkin olaylar periyodik aralıklar ile devamlı olarak tekerrür etmiştir. Özellikle Orta Çağ devrinde Avrupa'da Yahudi ve Müslümanlara yönelik yapılan soykırım ve katliamların haddi hesabı yoktur. Bununla birlikte zihinsel engeli olan kadınlar, cüzamlılar, çeşitli hastalıklara sahip olan insanlar, cadı yahut iblis olarak yaftalanarak feci şekilde öldürülmüşlerdir. Bu manada Osmanlı İmparatorluğu, çağdaşı olduğu rakip imparatorluklara nazaran çok daha mutedil bir yapıya sahipti. Genel olarak Osmanlı İmparatorluğu'nun sahip olduğu derin hoşgörü, imparatorluğun asırlar boyunca ayakta kalmasına olanak tanımıştır.